Merhaba, ben Profesör Arman, beynimizin en gizemli duygularından biri olan korku üzerine araştırmalar yapıyorum. Bugün size korkunun bilimsel ve gizemli dünyasını anlatacağım. Korku aslında kötü bir şey değildir. Tam tersine bizi tehlikelerden koruyan bir savunma mekanizmasıdır. İnsan beyni milyonlarca yıl boyunca hayatta kalabilmek için korkuyu geliştirdi. Peki, bu nasıl çalışıyor? Beyninizin derinliklerinde amigdala adı verilen küçük bir yapı var. İşte bu yapı korkuyu tetikliyor. Diyelim ki karanlık bir sokakta yürüyorsunuz ve gölgelerin arasında aniden bir hareket gördünüz. O anda amigdala devreye giriyor ve vücudunuzu savaş ya da kaç tepkisine hazırlıyor. Kalp atışınız hızlanıyor, nefesiniz sıklaşıyor ve kaslarınız geriliyor. Çünkü beyniniz tehlike olasılığına karşı vücudunuzu harekete geçirmek istiyor. Ama işin ilginç tarafı şu, korku her zaman gerçek bir tehditten kaynaklanmaz. Bazen beynimiz bilinmezlikten ya da hayal gücümüzün yarattığı sahnelerden korkar. İşte bu yüzden hayalet hikayeleri ya da karanlık odalardaki gölgeler bizi ürkütür. Bazı insanlar korkuyu sevmeye başlar. Neden mi? Çünkü korku filmleri izlediğimizde ya da perili bir eve girdiğimizde beyin tehlikede olmadığımızı anladığında dopamin salgılar. Yani korkunun verdiği heyecan bir süre sonra keyifli hale gelebilir. Ama unutmayın, bazen korkularımız bizi gereksiz yere sınırlar. Beynimiz geçmiş deneyimlerden öğrendiği şeyleri abartarak bizi yeni şeylerden korkmaya zorlayabilir. Önemli olan korkuyu tanımak ve onu kontrol edebilmektir. Şimdi size bir soru. Korkularınız gerçekten var mı yoksa beyninizin size oynadığı bir oyun mu?